Karşılaşma sonrası bir değerlendirme yapan Elazığspor Teknik Direktörü Cafer Aydın, ikinci devreyi iyi oynadıklarını söyledi.
Ya maçı şöyle iki devre olarak değerlendirmiyorum. İlk devre kötü oynadığımız dönemde golü bulduk ama çok yine basit. Yani yediğimiz gol haftalardır aynı golü, bireysel hataya ona çözüm üretemiyoruz. Ama ilk devre iyi top oynamadık işin gerçeği. Sadece mücadele ettik. Ama ikinci devre çocuklar hakikaten iyi top oynadı. Ama pozisyon üretemedik. Ondan sonra son hele 15 dakika iyi bir baskı da kurduk ama orada pozisyon üretmekte zorlandık. Kanatlara iyi indik ama bu sefer de kale önünde o doğru vuruşları veya final pasını iyi yapamadık. Ama genel anlamda ikinci yarıdaki oyundan memnunum. Yani aldığımız her puan, şimdi burada 2 puan kaybettik. Çok üzgünüz ama bir puan da kıymetli. Yani ilerleyen haftalarda bu bir puanın bile kıymeti olacak. Kalan 5 haftada mümkün olduğu kadar alabileceğimiz en yüksek puanı alıp içeride 2 tane daha maçımız var. Ondan sonra yine iyi bir takımla oynayacağız içeride. Birisi Kütahya takımı, diğeri kendi rakibimiz, altlarda olan bir takım. Bu iki maçtan 6 puan, deplasmandan da artık ne toplayabilirsek. Ondan sonra ikinci dönem planlarımızı, hazırlıklarımızı ona göre yapacağız. Ama genel anlamda dediğim gibi ikinci devre oyundan memnunum.
Hakemle ilgili bir şeyler söylemek Erdoğan'ın kırmızı kartı.
Kendi kendimize yedik. Orada yani Salih ayağında top, bomboş topu. Yani şu var, bakın dikkat edin maçı seyrederken rakip bize atak yapmıyor. Biz ayağımızdaki topları çok basit kaptırıyoruz, kontra yiyoruz. Yani deplasman takımı bu kadar çok...
Ama hocam orada faul bile yapmadı inşallah. Çok
Yok yani hakemin ona bir şey diyemem. Bir tane de penaltı pozisyonu var. Bilmiyorum penaltı mı değil mi, yukarıdan daha net görünür ama yani ama bakarsan topu kaptırdığımız bölgede bizden 3 tane oyuncu var. Topu çok basit kaptırdık, golü yedik. Kırmızı kart yedik. Yediğimiz golde de yani şöyle söyleyeyim, biz çocuklar oyun anlamında hakikaten iyi oynuyor. Bakın bizim attığımız goller hep organizasyon golleri. Yediğimiz gollerde kontra goller, ayağımızdaki çıkarken basit kaptırdığımız top bize gol oluyor. Ve bunu da bir türlü aşamıyoruz. Burada bir sıkıntımız var. Yani antrenmanlarda çalışıyoruz, görsel olarak gösteriyoruz ama bir türlü buna çözüm üretemiyoruz bireysel hataya. Yani geçen hafta mesela maç kaybettik. Bir penaltı, ayağımızdaki topu çıkarken bir ıskaladı. Gol oldu. Yani rakip bizi oynayarak böyle kanatlara inip sağdan soldan orta verkaç yapıp dribling yapıp böyle boğsa da gol atsa baş tacı diyeceğim ama yediğimiz goller hep bireysel kendi hatalarımız.
Maç sonu taraftarların bir tepkisi oldu.
Ya normaldir, ona bir şey diyemem. Yani şu var. Şimdi ben onlarla biraz evvel bana o tepkiyi söyleyen çocuklarla da konuştum. Bakın şunu söyleyeyim. Size de söylüyorum. Varsa bizden iyi yapacak, ben bu takımı ligde bırakacağım diyen insan, ben yarın tribüne çıkar amigoluk yapmaya da razıyım. Bu